Herkese merhaba. Bugün 9 Ekim ve normalde dün İstanbul'a dönmüş olmamız gerekiyordu ama biletimizi değiştirdik. Son bir hafta içinde yaptığımız şeylere çok da bir şey yapmadık aslında. Çoğu zaman evdeydik. Bir iki kere sadece yürüyüşe çıktık. Bunları kısa kısa çektim. Günlük hayatımdan kısa kısa videolar. Bu arada tırnağım kırıldı. Orta tırnağım. Normalde ben tırnağımı kendim yapıyorum. Malzemelerim var çünkü yani çok pahalı olduğunu düşünüyorum dışarıda yaptırmanın. Ve kendim de iyi yaptığıma inanıyorum. En azından birçok yerden daha iyi yaptığımı düşünüyorum. Ama şu anda Ankara'dayım. Burada tanıdığım güzel bir manikürcü yok. Protez tırnak yapan bildiğim herhangi bir yer yok. Ve malzemelerim de yanımda değil. O yüzden bir süredir böyle geziyorum İstanbul'a dönene kadar. İstanbul'a döndükten sonra tırnaklarımı tekrar düzelteceğim. Hatta bununla ilgili bir video da çekebilirim aslında nasıl yaptığımla alakalı evde. Aslında benim için çok az masraflı oldu. Yani çoktan bu makinelerin parasını çıkardım ve bazen arkadaşlarıma yapıyorum. Onlar için de iyi oluyor. Hoşuma da gidiyor açıkçası. Eskiden resim yapıyordum. Bununla uğraşmak şu anda hoşuma gidiyor. Tabii yani hatalarım var. Çok düzgün yaptığımı söyleyemem ama yine de güzel yaptığımı düşünüyorum ortalama olarak. Bu arada gözlüğümü takayım. Ben normalde lens kullanıyorum ama evde gözlerimi biraz dinlendirmek için lens yerine gözlük takmayı tercih ediyorum. Gözlük takmayı da pek sevmiyorum açıkçası. Sadece gözlerim dinlensin diye takıyorum. Lazer ameliyatı olmayı düşünüyordum açıkçası ama birazcık korkuyorum. Beni biraz korkutuyor. Aslında Alexey göz ameliyatı oldu, lazer ameliyatı oldu ve bana çok destek çıkıyor bu konuda. Olmamı çok istiyor ama ben ciddi anlamda korkuyorum. Çünkü birkaç yıl önce bir ameliyata katılmıştım. Yaptığım işten dolayı ve izlemiştim bunu. Ama o zaman biraz korktum açıkçası. Yani düşündüğüm ilk şey asla bu ameliyat olmayacağım kısmı falan da. O yüzden bilmiyorum, şu anda herhangi bir planım yok bu ameliyat olmakla ilgili. Ama yine de biraz bazen kafam karışıyor. Çünkü lens gerçekten çok rahatsız edici oluyor bazen. Sürekli yanında solüsyon taşıman gerekiyor. Bazen havalimanlarında lens solüsyonlarını atıyorlar.
Dünyanın en hijyenik şeyi veya en sağlıklı şeyi de değil. Gözlüğün kullanımı da birazcık zor açıkçası, sürekli kirleniyor ve ben hani gözüm üstünde en ufak bir tane kir bile görsem rahat hissetmiyorum kendimi. O yüzden belki bu ameliyat doğru bir çözümdür ama henüz kendimi hazır hissetmiyorum. Şimdi kendime bir yeşil çay yapmayı düşünüyorum. Bunun kapağı gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Çok zorlanıyorum bu kapağı açarken. Zaten biraz sakar bir insan. Evet, oldu sayılır. Alexey! Ты хочешь зеленый чай? Okey. İçine biraz limon atabiliriz.
Evet. Bu çayın olduğunu düşünüyorum çünkü gerçekten uzun süre demlenince bu çayın tadını kaybettiğini düşünüyorum. Evet.
Bal bal.
Bal. Olabilir.
Acı geldi bana karışık olunca herhalde şeyden.
Eve geldim. Şu an mutfaktayım, yemeklerin olmasını bekliyorum. Menüde sebzeli domatesli bir makarna var ve biraz bezelye.
Here and there, not much. Not much yet. But we get into the foreground, then we begin adding more highlights.
Çocukken çok izlerdim.
But right now, I just want the least little indication here and there, little light playing through there.
Şimdi izlemeyi seviyorum.
Begin picking out.
Yarın sabahla alakalı şu anlık planımız Eymir'e gitmek. Ankara'da son birkaç günümüz ve Alexey pazar günleri yürüyüş yapmayı çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Ops, okey. Ben de çok seviyorum. Ankara'da ama yapabileceğimiz şeyler kısıtlı. Özellikle açık alanda vakit geçirmek istiyorsanız gidip yürüyüş yapabileceğiniz orman veya park sayısı çok fazla değil bence şu anda. Bu arada Badem avlıyor. Muhtemelen hiçbir şey yok asla ve yolda bir araba sadece durdu ve o bunu tehdit olarak <laughs> algılıyor. Böyle huyları var, çok fazla avlıyor bazen. Evet, neden bahsediyordum? Ha, yürüyüş alanlarından. O yüzden pazar günleri şehrin bir tık daha uzağındaki yerlere gidip yürüyüş yapmayı çok seviyoruz. Şu anlık planımız bu. Ama yarın bu enerjiyi bulacak mıyız bunu bilmiyorum. Eğer bulursak orayı da çekeceğim. Yani aslında Ankara'da yaşayan insanların hepsi en azından bir kere gitmiştir diye düşünüyorum. Güzel bir yer, ben seviyorum. Doğa yürüyüşleri yapmayı da seviyorum. Belki elimde olsaydı ve bir seçme şansım olsaydı daha doğal bir park tercih edebilirdim. Çünkü yol böyle asfalt şeklinde ve ben direkt ormanın içinde yürümeyi tercih ederim. Böyle parkları daha güzel buluyorum ama bilmiyorum Ankara'da var mı ya da yok mu? Yani gerçekten hiçbir fikrim yok. Eğer biliyorsanız lütfen yazın.
Öyle o şekilde yarın birkaç şey daha çekmeye çalışacağım. Bu arada şunları göstermek istiyorum. Buradaki çiçeklerin hepsi benim için çok değerli. Şu çiçek, biz ortanca diyoruz. Bilmiyorum farklı bölgelerde farklı şekillerde söyleniyor mu? Benim için çok önemli çünkü 2020 yazından kalma. Dedemi son gördüğüm gün toplamıştım. Ondan birkaç ay sonra vefat etti. Ve onu bu çiçekle anımsıyorum. Yani o günü anımsıyorum bu çiçeğe her baktığımda ve o gün iyiydi, sağlıklıydı. Ve bu çiçeği hala kurutuyorum. 4 yıldır burada duruyor. Bunlar da Alexey'in bana 2020 yılında yolladığı çiçekler doğum gününde. Onları da kuruttum. Papatyayı çok seviyorum. En sevdiğim çiçek papatya, beyaz papatya. Ve o dönem işte bu pandemi zamanı tam bir yıl boyunca hiç görüşememiştik. Ve birbirimizle ilgili yapabildiğimiz tek şey işte telefon konuşmaları veya video call'lar WhatsApp üzerinden veya kendimize birbirimize yolladığımız minik hediyelerdi. O yüzden bu da benim için çok değerli bir çiçek. Hala tutuyorum. Ben videoyu durdurup tekrar başlatıyorum. Yani umarım birazcık daha düzgün olur. Şu anda şu çektiğim yerin ışığından da aslında hiç mutlu değilim. Çünkü odanın ışığı beyaz ve ben genelde gün ışığı dediğimiz bu ışıkları daha çok beğeniyorum. Ama burası annemlerin evi ve babam çoktan hani bir ışık almış. Onu değiştirmeye şu anda bir gerek görmüyorum en azından bir süre için. Telefon şu anda üçlü prizin üstünde duruyor ve çok zorlanıyorum. Sürekli kayıp duruyor. Umarım bu sefer birkaç dakikalık beni idare eder. Söylemek istediğim bir şey daha. Evet, bu Almanya ile alakalı birkaç evrak toplamam gerekiyor ve hala bunları da aslında toplamadım. Planım Ekim 15 kadar başvurmaktı. Ama henüz yapılmış, bitmiş çok da bir şey yok. Bakalım yetiştirebilecek miyiz? Aslında Almanya benim için yani çok gitmek istediğim bir yer değil. Bilmiyorum yani eskiden sadece bir kere gittim. Ne kadar oldu? Herhalde bir 6-7 yıl olmuştur. Ve Berlin'e gitmiştim. Hoşuma gitti, güzel ama çok mutlu muydum? Çok beğendim mi? İlginç gezmek için, yaşamak için tercih eder miyim bilmiyorum. Çünkü ben birazcık daha relax olmayı seviyorum. Bunun dışında bunların hepsinden daha önemli etken benim için açıkçası yani dilini konuşmadığım bir ülke. Almanca konuşmuyorum. Alexey Almanca konuşuyor ama ben konuşmuyorum. Hiçbir fikrim yok Almanca ile alakalı. Bu beni birazcık korkutuyor. Ve kendimi ne kadar rahat hissederim bunu bilmiyorum. Yani belki Kanada ya da Amerika gibi bir ülkede ya da İngiltere'de açıkçası daha rahat hissedebilirdim. Bunun sebebi konuşulan dilin İngilizce olması, gelen birçok insanın farklı ülkelerden olması. Belki beni daha mutlu edebilirdi. Bilmiyorum ama şu anda bizim için en kolay opsiyon Almanya gibi görünüyor ve bunu değerlendiriyoruz.
Bakalım. Yani olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bunu artık hani bir amaç haline getirmekten çıkardım ve olursa olur, olmazsa başka bir plan yaparız gibi düşünüyoruz. Normalde biz şu anda Alexey ile İstanbul'da yaşıyoruz ama planladığımız birkaç opsiyon daha var. Eğer bu Almanya durumu olmazsa. Türkiye'de kalırsak eğer Antalya civarına yerleşmeyi düşünüyoruz ya da Ege'de daha küçük bir şehre. Çünkü İstanbul'da yaşamaktan artık mutlu değilim. Gerçekten hiç mutlu hissetmiyorum İstanbul'da yaşamaktan. Bence her şeyin kalitesi çok fazla düştü. Yiyeceklerin kalitesi çok kötü. İnsanlar tahammülsüz. Ben de tahammülsüzleşiyorum. İstanbul'da kaldıkça kendimi tanıyamıyorum. Giderler çok fazla. Yani ne kadar mantıklı. Çok bilemiyorum şu anda. Bunun dışında eğer Türkiye'de kalmazsak ama Almanya'ya da gidemezsek diğer bir opsiyon olarak Sırbistan'ı düşünüyoruz. Çok yakın bir arkadaşım var Sırp. Eşi Türk ve onlar şu anda İstanbul'da yaşıyorlar ama onların da planı Sırbistan'a yerleşmek. Onlar birkaç ay içinde buraya yerleşmeyi düşünüyorlar ve eğer yerleşirlerse ve her şey yolunda giderse biz de böyle bir şey planlayabiliriz. Çünkü ikimiz için de yaşaması birazcık daha kolay bir yer olacak diye tahmin ediyorum. Bayağı bir kez gittim. Seviyorum, hoşuma gidiyor. Ayrıca Rus vatandaşları için de kolay yaşanılabilir bir yer. Alex'in kuzeni yaşıyor bayağı uzunca bir süredir. Şu ana kadar her şey güzel aslında Rusya'yla, Sırbistan'la alakalı. Hatta ben belki Almanya'dan ziyade tamamen Sırbistan'ı bile tercih edebilirim. Ama geleceği de birazcık düşünmem gerekiyor sanırım. Şu andaki bu bulunduğum durumdan ziyade. Belki Almanya daha iyi bir opsiyon olabilir. Yaşayıp göreceğiz bakalım karşımıza neler çıkıyor. Bunu söylüyorum bu arada. Bunları hani planlıyorum ya da düşünüyorum hakkında belki kendimi birkaç yıl sonra farklı yerlerde görüyorum ama hani günün sonunda belki hala İstanbul'da kalmaya devam edeceğim yani. Sonra şartlar ne getirecek onu da bilmiyorum. Şu anda günlerden cumartesi, saat sanıyorum 11.30 falan. Böyle. Bu arada yani ilk çekmeye başladığımda aslında kendimi hiç rahat hissetmedim ve bilmiyorum yani bu herkeste olan bir şey mi yoksa sadece bana mı oluyor? Kendimi kamera karşısında rahat hissetmiyorum. Fotoğraf çekmeyi çok seviyorum ama kendi fotoğrafımı çekmeyi asla sevmiyorum. Ama deneyeceğim. Benim için bir günlük gibi. Bir süre deneyeceğim bunu. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel.
Pantolon çok kötü.
Arkadaşlar merhaba. Bu arada Eymir'e gideceğimi söylemiştim. Tabii ki gitmedik. Ve erteledik. Göksu Parkı'na gideceğiz. Ankara'da olanlar belki vardır. Evimize biraz yakın. Yürüyerek oraya gideceğiz bugün.
Şimdi Göksu'ya geldik. Yürüyoruz. Alex annesiyle konuşuyor. Annem burada. Biraz yürüyüş yaptık. Aslında burada çok da yapacak bir şey yok. Yani eğer Ankara'da kısıtlı zamanınız varsa bilmiyorum gelmeye değer mi? Ama bir haftanız falan varsa bence bir kere gelebilirsiniz. Öyle bir yer.